Arkadaşlar, bugün artist çatısına devam ediyoruz. Samet abiniz birazdan ayrıldı.
Bir kesip geliyorum. Ablalar geçiyor. Şimdi bize laf ederler. Kayıt.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar ben bir şey yapıyorum.
Evet, şimdi kendi tipimi göstereyim size.
Ebubekir'e isterseniz Ebubekir göstereyim size.
Merhaba. Bu gözlüğü arkadaşlar güneş alerjim olduğunu öğrendim. O yüzden takıyorum. Bir de bu maskeyi de bir yerden almıştım. Bunu da takıyorum. Video için. Korona var bir de o yüzden takıyorum. Neyse. Şimdi Yusuf bize değişik bir şey gösterecekmiş. Ben de bilmiyorum. Hemen geçelim. Yusuf. Aha şurada köpek geldi. Şuranın köpeği. Yusuf, araba geliyor, dikkat. Hı. Sen gözükmüyor ama şuradaki Yusuf. Ha, köpek. Ha. Bak burada bunun adı Barut. Merhaba Barut diye bir şey der misin?
Bir durdur, bir durdur.
Barut. Evet, geldik. Yusuf bir durdur dedi. Ha, bak burada da Barut var. Ne yapıyorsun lan Barut? Merhaba arkadaşlar, benim adım Barut. Merhaba. Merhaba. Benim adım Barut. Beni çek beni. Ha. Arkadaşlar ben Barut. Şimdi size bir şey göstereceğim. Hadi görüşürüz. Şimdi bak. Şimdi bak. Bak hemen gösteriyorum. Yusuf bir bekle ya. Bak şimdi çöpün kralıyım. Merhaba merhaba çöp. Merhaba. İşte bunu gösterdim. Şimdi Yusuf'u çekebilirsin. Ha, şimdi Yusuf'tayız. Barut konuştu.
Arkadaşlar size tavsiyem olsun. Babaları gelsin hacı.
Ulan babaları gelsin diye bir şey öğrenmiş. Artist mi oğlum? Vallahi çakarım uçarsın. Adam ol. Ha, bak şimdi ne göstereceğim? Ne? Bu ne oğlum? Şu güneşten çekeyim de daha güzel gözüksün.
Yok yok, bu yakınlaş.
Ha, ne göstereceksin? Diyor ki bana geldi çağırdı.
Babaları gelsin kardeş.
Ha, bir de geldi ne?
Koçun iki buçuk. Gidere gider.
Bak dedi geldi beni çağırdı. Dur dur bir kayıt.
Arkadaşlar dönüp geliyorum. Bekleyin.
Neyse tamam tamam yok. Cıvıttırmıyor. Ablalar yine geçsin. Gördüğünüz gibi. Ben şimdi aşağı gidiyorum. Dur şimdi gidene kadar. Barut Barut koş. Barut gel, Barut gel. Gördüğünüz gibi. Bak burada Barut. Selamun aleyküm. Beni çek, beni çek. Yusuf bir gider misin ya? Allah Allah. Bana sahibi ol. İstediğini o yapar.
What? Tabletimden ne istiyorsun? Tabletimi mi yiyeceksin oğlum? Dur lan. Tabletimi mi yiyeceksin? He? Acıktın mı? Sana süt getireyim mi? Hı? Hı? Tam getireyim, bekle. Bu bizim ördeklerin yanına bunu indirmiyorum. Bu barut da tanıdığı bir tane Talha abi diye birinin arkadaşlar. Bu barutu aşağı indirmiyorum, süt vereceğim. Bizim ördekler bunu çiğ çiğ yer. Vallahi buna saldırıyorlar. Bir kere aşağı inmiş. Vallahi bunu ya az kalsın yaralayacaklardı. Köpek zor kurtulmuş. Barut gel, Barut gel. Ondan indirmiyor. Yoksa bak isterseniz bir deneyim göstereyim. Barut. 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 Hiç takmıyor adamı. Bak bir de bunun bir tiki var. Şuraya ellediğinizde bak tiki var bunun. Burada bir tiki var. Baba. Dur, tiki var bunun. Dur dur. Elleşmiyor. Ellettirmiyor oraya. Bak tiki var. Çok büyük bir tiki. Barut. Allah geldi. <laughs> Bu da saldırıyor yani. Elleyince saldırıyor. Size Tayland'ı göstereyim. Tayland mı? Yandaki diğer ördeğimizin adı kraliçe. Diğer kraliçe nerede acaba? Onlar bir yerde yatıp solucan molucan yiyorlar. Kuluçkası yapılacak. Yapıldı zaten. Yaptılar galiba. Siz ellesene.
Bisiklet arkadaşlar bak şimdi. Bisiklet elleyecek. Benimki ellemeyecek. Aa, var kaçtığı için.
Ne yiyorsun lan sen öyle değişik? Ne yiyorsun? Bir de yediği şeyleri alırsınız. Yani. Saldırıyor. Dişleri çok güçlü. Allah. Ne oynamıyor? Oha. Oğlum oraya gitme. Gel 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 gel. Niye gelmiyorsun lan? Değişik. Allah.
Çok uzun oldu. Heh, geldim arkadaşlar. Geldim. Ne oldu?
Gel yine bir şey çekeceğim.
Oğlum kayıttayız, kayıtta.
Gel. Gel gel.
Barut. Gel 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 gel. Barut. Barut.
Hadi gel.
Kaka aldı gidiyor ya.
Oğlum gel.
Bana oğlum oğlum konuşma lan, döverim seni. Heh, ne ne ne. Artistlik yapıyorum iyice. Barut bak şimdi buna tikini göstereceğim.
Hadi.
Lan ne ne? Anam. Anam. Saldırıyor. Saldırma lan. Saldırma.
Hadi lan.
Evet geldim arkadaşlar, geldim. Merhaba, benim adım Ebubekir. Ne diyorsun lan sen, ne olur?
Oğlum gel ya.
Ya tam gel, ben gidiyorum ya, hadi ya.
Burada olur, burada burada.
Ne yapacağım? Ha.
Arkaya geç.
Arkaya geçmiyor. Geçiyor mu? İndi.
Oğlum arkaya geç, uzaktan dur.
Ne? Gözükmüyor ki şu an.
Uzak dur, uzak. Uzak dur. Hayır, burada olsa, yanımda olsan su sıçramaz. Yanımda ol, yanımda.
Tamam. Barut.
Yanımda ol, yanımda. Burada olsan bir şey olmaz ya.
Hadi. Ya abi ya giriş. Ne yapacaksan yap hadi.
Şuraya geç.
Videoyu duyduruyor dur.
Bak tam şuraya. Tam şu bölüme.
Heh, geçtim.
Heh. Dur şu tekerleği mi böyle? Heh.
Ha. Hadi. Allah ne oldu? Oha. Sular ta şuraya gitti. Hadi.
Bana göster. Babaları gelsin babaları. Kurşun 2,5 milyon. 2,5. Gidere. Babaları gelsin babaları. Kurşun 2,5. Gidere gider. Gitmedi lan.
Hı. Üstü de çamur olmuş gerizekalı. Oğlum. Bak bu pantolon daha yeni bak.
Gel.
Kirlenirse saçarım. Hadi. Hadi. Hadi.
O tekerleğin orada, sen hep tekerleğin orada dur.
Hı, bak bak.
Hadi. Oğlum oradan görünmüyor.
Ay.
Oradan görünüyor mu tekerlek?
Evet. Aha, üstüme geldi. Yusuf git.
Ana var ya bu çok inatçı çıktı.
Hey, Yusuf hadi kaydı bitireceğim. Son bir şey daha yap, kaydı bitiriyorum. Sürem doluyor. Tamam arkadaşlar, bu kadar.
Hadi görüşürüz.
Bir dahaki videoda görüşürüz. Hadi hoşçakalın. Bay bay. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Yorum da atın. Hadi görüşürüz. Bye.